Selam millet. Bugün sizlerle birlikte Blockstar Planet oynayacağız. İlk başta şöyle bir oyna kısmından bir parkura girelim. Hızlı giriş yaptığımın farkındayım. İlk öncelikle e, aklınızdaki soruları tahmin ederekten size şöyle bir cevap yapayım. İlk başta random eğlence. Niye iki haftadır video atmıyor? İlk başta şimdi arkadaşlar biz yirmileri takılmış durumdayız. Yani takipçi sayımız ya yirmi bir, aa, neyse yanlış yere gittik. Ya yirmi beş ya e, kaç oluyor? Bazen yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı oluyoruz arkadaşlar. Bakın yirmi altı oluyoruz ama birisi var galiba ki sürekli çıkıp çıkıp giriyor abonelikten. Arkadaşlar ilk başta otuz abone olana kadar videolarımız çok seyrek gelmeye başlayacaktır. Yani bu sayı hatta bir iki ayı bile bulabilir. Onun için e, ne kadar çok abone olursak o kadar iyi. Şimdi videolarıma like atmanızı çok istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Her izleyen abone değil. Yani daha doğrusu yüzde ellilik kesim değil. Çoğu abone değil. Ee, burada arkadaşlar cihazımın şarjı bitmek üzere. Ee, ama biz bunu umursamayalım. Eğer şarj uyarısı gelirse video iki dakika duraklatacağım. Çünkü aksilikler olacak galiba. Neyse olsun arkadaşlar, siz benim kusuruma bakmayın. Çünkü daha bu işte ustalaşamadım. Abone sayımdan da belli. Zaten ustalaşsaydım abone sayım da artardı. otuz olmak istiyorum. Ben arıyorsam dört abone. Bu videoyu izleyen dört beş kişi şu kanala abone olursa eğer şu an hafta, daha seyrek değil daha sık videolar gelebilir. Ha bu arada video kısmı şey, çekimi nasıl yapacağım diye soracak olursanız da arkadaşlar şu şekilde yapacağım. Mesela atıyorum. Ha ben size oylama sunacağım. Eğer siz mesela diyelim ki yüzde ellilik bir kesim dedi, dedi ki e, random eğlence işte üç günde bir video at dedi. üç günde bir video atarım. Ama eğer e, çıkardı birisi çıkar daha çok kesim dersek ki random eğlence işte haftada bir video at veya haftada üç video at gibi bir video, kısa bir video ile oylama yapacağım arkadaşlar. İlk başta bu oylamayı e, <laughs> gerçekten e, yani oylama yapmak isterim. Burada arkadaşlar Blockstar oyun adını göstereceğim. Oyun adı şu, pardon. Blockstar Blockstar Planet Planet. Ee, bu oyunun dayalı olduğu oyunlar da şunlar arkadaşlar. M S P ve M S P ikiye dayanıyor. Ee, arkadaşlar bu arada TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. TikTok nickim.
Cloud T R beş. Niye böyle bir nick aldım bilmiyorum. TikTok yazalım. Şöyle TikTok Cloud, Cloud arkadaşlar siz gördüğünüz onu Cloud alt T R beş. TikTok nickim. Oradan da beni followlayabilirsiniz. Şu an neredeyse üç yüz takipçi varmak üzereyim. Hesap da açılı bir hafta bile olmuyor. Arkadaşlar ilk başta ben bu kanalı Roblox üzerine kurulu bir kanal yapmak istiyordum. Ancak bu çok imkansız bir şey gibi gözüküyor bana. Çünkü sürekli bir ses hesabıma giriyor, çıkıyor. Mesela Random Eğlence alt tire yedi hesabının asıl kapanma sebebi de bu zaten. Bu zaten. Bir, ben bir parkur değiştireyim geleyim arkadaşlar hemen. Yani ben gerçekten niye böyle bir şey oldu bilmiyorum ama arkadaşlar ben bugün bu videoda e, hesap konunu konuşmayacağım. Hesap konunu konuşmayacağım. Hesap konunu konuşmayacağım. Tamam, kendimi tembihledim. Arkadaşlar ilk başlarımıza Wattpad kullanan arkadaşlarımız var mı? Eğer yoksa hepinize öneriyorum. Bir kitap okuma ve yazma yeri. Orada yeni kitaplarım çıkmak üzere. Kullanıcı adı Maceracı. Ha, Maceracı. Maceracı Kız Bespin. Arkadaşlar eğer beni buradan followlarsanız Wattpad kitaplarımı görebilirsiniz ki followlamanızı ve takip etmenizi çok iste yani istemiyorum o kadar çok. Ben daha çok kitaplarım benim hiç okunmadı. Keşfedilmedi. Ancak arkadaşlar çok emek verilmiş kitaplarım var benim de. Şimdi eminim bazılarımıza hitap etmeyenler olacaktır ki ben birkaç tane birden yazıyorum. Mesela bir tane kitabın adı Değişik. Orada bir kızın hayat hikayesini dinliyoruz. Ama kızın çok çektiği çileler var. Daha çok dram ve romantik komedi karışık. Daha doğrusu dram ve romantik karışık. Aşk içinde olacak tabii ki de. Bir aşk doğacak içinden. Şaka şaka. <laughs> Öyle bir şey yapmayacağım. Veya okuma sayısına bakacağım tabii ki de. Şaka şaka. Öyle bir şey yapmıyoruz. İkinci kitabım Kampüs. Orada da öğrencilerin <laughs> yaşamını izliyoruz ve bir aylık sertifika eğitimi almak için gelen öğrencileri dinliyoruz. Ee, bir aylık sertifika eğitimi almak için gelen üçlü bir kız grubumuz var. Ee, yaşadıkları felaketleri dinliyoruz ve onların ağzından dinleyeceğiz arkadaşlar bunları. Ee, diğerinde ise e, tam tersi. Yeni bir kitap taslağı oluşturdum ki bunun ilk bölümü şu anda yayınlanmaya hazırlanmaya çalışıyor. Tam tersi. Her şeyin tam tersini yaptım. Mesela e, bir dram kitabında ne olur? Hepiniz bilirsiniz. Bu arkadaşlar biz bu oyundan bir çıkalım ya. Çok sıkıldım. Çünkü sıkıldım değil, daha çok geçemiyorum. Mesela bir dram kitabında ne olur? Bir hüzün olur. Mesela bunların dramları farklı olabilir. Dizilerdeki aileler nasıl? Her şey karşı çıkıyor. Buradaki aileler de normale karşı çıkanlar olabilir. Gerçekten ama gerçekten her şeyin tam tersini yaşayan öğrencilerin hikayesi ve o da bir üniversitede geçiyor. Üçlü arkadaşlarımız var. Hepsi birbirinden kafadar. Hepsi çok değişik kimlikler.
Ee, mesela tanıtım olsun diye yapacağım. Mesela başrol Yağmur Gezgin. Ünlü ve zengin bir aileden geliyor. Oyunculuk okuyor. Ve yani biraz kibirli gibimsi ama başrolümüz olduğu için iyi niyetli olmalı. Sonra arkadaşlar e, ne vardı? Ha, Çiğdem. Bu da bir tasarım okuyor. Bir yandan mimari bölümlerine de bölümleri, bölümde okuyor. Ee, o da Yağmur'da ev arkadaşı. Üçüncü olarak Yaprak. Şapşal bir kız ve <laughs> aslında bakarsanız şanssız da bir kız. Mesela kitapta e, kitapları gitti, çantası ıslandı, suya düşmüş olduğunu görüyoruz. Daha sonra ne olduğunu söylemem gerekirse e, gözlüğü kırılıyor. E, Yağmur'un kız kardeşi Yasemin. Yağmur'un kız kardeşine Yasmin diye hitap ediyor. Yasemin'e Yasmin diye hitap ediyor. Arkadaşlar sonra e, kitap taslağımdan anlattım bu arada arkadaşlar. Değişik kitabından da özet vermem gerekirse. Değişik kitabının karakterimizden de Alya Kaşıkçı. Başrolümüz. Alya Kaşıkçı'nın ağzından dinlediğimiz hikayede e, Alya Kaşıkçı'nın bir kaza geçirdiğini, kazadan sonra gözünün mahvolduğunu görüyoruz ki ileride, ilerleyen bölümlerde gözünün ne olduğu da ortaya çıkacak. Her ne kadar beğenilirse kitabım o kadar çok merak konusu olan şeyi ortaya çıkaracağız. Ve daha sonra işte olaylar birbirine giriyor, karakolda kalıyorlar ve aile hafızasını kaybediyor. Aile hafızasını kaybettiği zaman bu sefer gençliğini unutuyor ve çocukluk yıllarını hatırlamaya başlıyor. Ee, hikaye kitabından da ise ailenin babaannesi Ali'yi asla ama asla sorun olarak göremiyor. Alya inatçı bir kız ve hoş bir kız, güzel bir kız, tatlı bir kız. <laughs> Kampüste ki başrollerimizde de ilk başrolümüzün adı, dur ben başka şey sırayla gideyim. Ee, Işıl Işık King kızı. Ee, bir Işıl Işık King kızı neşeli bir kız kimliği ve teselli eden duyguları hisseden birisi. Sonra arkadaşlar burada isimleri unuttum. Ha. Yosun Ela. A A pardon A ne ya pardon. Yosun Ela e, Yosun Ela Ela ismini çok sevmemesine rağmen Yosun ismini daha çok tercih ediyor. Ancak arkadaşlar kırmasın diye de Ela nickini bir süreliğine kabullenebiliyor. Ancak bir süre sonra Yosun ismini kullanmaları için onları uyarıyor ve tembihliyor. Ee, acımasız bir kimlik.
Ee, biraz acıma duygularını hissetmiyor. Fazla saçmaladım. Kitap özet videosu oldu bu daha çok. Daha sonra e, ilk diğer başrolümüzün adı Ahu Tuğba Ayoğulları. Ahu Tuğba da Tuğba adını daha çok seviyor. Ancak arkadaşlar kırmasın diye Ahu adına bir süre sonra bakabiliyor. Ancak bir süre sonra bakıyor ve Tuğba adını kullanmayı sonra tembihliyor tabii ki de. Ayoğulları soyadını da çok güzel bulduğumu biliyorum. Ee, Yosun Ela'nın bir kız kardeşi var. Kumsal. Çok bela çekici gibi bir kız olduğu için kızın bazen Yosun bela kumsalın bile diyebiliyor. Ee, e, Tuğba'nın bir ikizi var. Adı Berat. <laughs> Çocuk baş belası. Tam bir pislik. İğrenciniz, nefret edeceğiniz birisi. Ee, Tuğba'nın annesinin adı Şirin miydi? Galiba Şirin'di. Bilmiyorum. Unuttum. Ee, e, mesela Tuğba'nın hikayesini dinlediğimizde de ikinci bölümün taslağından küçük bir özet vereceğim. Ki bazılarımız meraklansın ve gitsin okusun diye, diye tabii ki de. Ee, Tuğba'nın kuzeninin kaçırılması veya kaçması veya ortadan kaybolmasında e, kendisi suçlu olduğunu söylüyor. Kendisi suçlamasını tabii ki de söylemeyeceğim. Sonra bir kaza var ve orada birisi daha varmış. Peki bu kim? <laughs> Tabii ki de söylemeyeceğim. Bunlar da sürpriz olsun ki okuyanlar için. Neyse arkadaşlar birazcık başka bir konuları da alalım. Bu arada arkadaşlar sabahtan beri aynı parkur geçmeye çalıştığım için farklı bir parkura girsek mi? Bilmiyorum. Ee, arkadaşlar yani bu kadar da bir videomuz. Ama ben ben gerçekten bu YouTube'u bırakamam. Bir yere bırakmayı düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ama bırakmayacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim random eğlenceyim ve bu aileye yüz bin yaptığımız zaman bu yirmi kişi var ya, öyle bir gurur duyacak ki kendilerine. Diyecekler ki bu aile yüz bin değildi. Eskiden yirmi aboneydi ve ben o otuz aboneye çıkamadığı zamanlar bile videolarını izlerim diyeceksiniz. Onun için isterseniz hemen abone olun, like atın, bildirimler açın ve yorumlar yapın. Ki e, küfür etmeyin, saygılı yapın. Ki yüz bin abone olduğum zaman neden ben böyle bir şey yapmadım ki demeyin. Onun için son pişmanlık fayda etmez gibi bir şey yaşamamanız için sizi uyarıyorum. Onun için takipçim kalın, mutlu kalın. E, tabii ki de bitirmeyeceğim. Evet, <laughs> düzenli olarak kitap yazan bir kimlik olaraktansa hayatım bu mükemmel yaşıyorum, yaşıyorum bu hayatı ya. Çok yaşıyorum. Geçenlerde sinema açtım, sinema izliyorum. O kadar yaşıyorum ki. Ben arkadaşlar ben sizi takipçim olarak görmek istemiyorum. Ben sizi arkadaşım, kankam hatta dostum gibi görmek istiyorum. Onun için sizinle her şeyimi açmak istiyorum. Instagram hesabı bile açtım. Instagram hesabı cloud alt tire tr. Değil mi? Neyse şey açıklama kısmına koyacağım. Neyse arkadaşlar. Randomlu kalın, mutlu kalın. Bay bay.